Tiroid nodülü eğer kötü huyluysa tiroid kanseridir. Tiroid nodülü denince çoğu kişi ne olduğunu anlamıyor. Nodülün iyi veya kötü huylu olması çok önemlidir. Tiroid nodülü neden bu kadar önemli? Tiroid nodülü dünyada çok yaygın görüldüğü için çok önemli. Ve tiroid nodülünün kötü olanları olabildiği için, kötü olması demek eşittir kanser demek. Tiroid kanseri demek. Bu yüzden çok önemli. Dünyadaki insanların yaklaşık yüzde kırkında tiroid nodülü var. Bazı otopsi raporları insanların yaklaşık yüzde ellisinde tiroid nodülü olduğunu, bir kısmında hayatları boyunca tanı almadan vefat ettiklerini gösteriyor. Tiroid nodüllerinin kanser olup olmaması çok önemli. Bu ayırdın yapılabilmesi çok önemli. Ben sana tiroid nodülünün kanser olma ihtimali, kötü huylu olma ihtimalini gösterebilecek sekiz tane işaretten bahsedeceğim. Birincisi gençler. Gençlerde tiroid nodülü varsa yaşlı insanlara göre kanser olma riski yaşlılara göre daha yüksek oluyor. Erkek hastalar. Kadın hastalarda tiroid kanseri riski biraz daha düşük. Erkek hastalarda tiroid kanseri riski daha yüksek. Yapılan görüntülemelerde, ultrason ya da sintigrafi gibi görüntülemelerde soğuk nodül görülmesi yine kanser riskini arttırıcı bir bulgudur. Nodüllerde parlamalar, kalsifikasyonlar, özellikle mikrokalsifikasyonlar görülmesi kanser riskini arttırıcı bir bulgudur. Kişide sigara içme öyküsü. Sigara içme kesinlikle yasak. Özellikle tiroid kanseri vesaire şüphesi olan bir insanda kesinlikle yasak. Çünkü tiroid kanseri net bir şekilde sigara tetikliyor. Ailende tiroid kanseri varsa, kişinin ailesinde tiroid kanseri varsa kişinin nodülünün tiroid kanseri olma riski çok fazla bir şekilde yine artıyor bu tarz kişilerde. Çünkü bazı ailesel sendromlar var. Bu ailesel sendromlar kişide kanser olabileceğini gösterebilir. Kişide ciddi bir ses kısıklığı, nodülün, nodülün bası yapması, bu da yine kanser olabileceğini gösterebilir ve tiroid nodülünün çok büyük olması, büyüklük çok fazla arttıkça kanser riski daha artar. Şimdi bunların hepsini cebe koyduk. Bu sekiz işareti cebe koyduk ve eğer bunlardan birkaçı varsa mutlaka bir hekime başvuralım. Ultrason, ultrasonla çok güzel bir şekilde biz tiroid nodüllerinin iyi ya da kötü huylu olabileceği şeklinde fikir edinebiliyoruz. Ondan sonraki kısımda da hekimin kararına, hükmüne göre artık biyopsi şeklinde olabilir. Bu konularda bilinçlenmek gerçekten çok önemli. Toplumu bilinçlendirmek de çok önemli. Bu videom daha fazla kişiye ulaşsın, bilinçlendirsin istersen sen de beğen, videomu paylaş. Diğer videolarım için takip et. Bir sonraki videoma kadar da mutlaka sağlıklı kal. Görüşürüz.